Bu nasıl daha Muharrem? Of ne sıcak. Arkadaşlar birazdan sizin için de çok güzel bir sürprizim var.
Neymiş o sürpriz?
Aldım, gördün mü? Oo, ya olmuyor, zıplıyor. Ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine şahane bir video ile karşınızdayız. Bugün görmüş olduğunuz gibi biz bir şeylere hazırlanmışız. Neye acaba? Kampa! Arkadaşlar çantalarımızı doldurduk. Hava zaten mis gibi. Günlerdir böyle ne zaman gelecek yaz, şöyle mi böyle mi derken bugün İstanbul'un en sıcak günü olabilir hatta ve bugün kamp günüdür dedik. Hazırlığımızı yaptık. İşte malzemelerimiz. Hemen Yankı hemen kaptı çantasını, çadırını. Hoppa dedik, gidiyoruz arkadaşlar. Aşağıda bugün kamp kuracağız. Ayrıca video içerisinde de size bir sürprizimiz olacak. Bekleyin görün diyorum. Videomuza geçmeden arkadaşlar hemen beğenilerimizi bırakalım ve yorumlarımızı aynı zamanda diğer video önerileri olabilir ve bu video ile ilgili yorumlarınızı da yapmayı unutmayın lütfen. O zaman artık yavaş yavaş bir gidelim yani. Kıştan beri böyle sere serpe tişörtlerle falan kamp yapmayı özledik yahu. Şöyle çadır kurmayı özledik yani. Niye derseniz? Çünkü üşürüz falan, aman onu da alalım, aman bunu da alalım, böyle gidiyorduk ama şu an daha rahat bir şekilde kamp yapacağız. Hadi çıkalım Yankı. Bir önce havuz tarafına bakalım. Orası geniş, büyük bir yeşillik var orada çünkü. Eğer rüzgar da yoksa muhteşem olacak. Of ne sıcak.
Bak burası çok fena olabilir.
Burası biraz rüzgar da olabilir ama Yankı. Bak bir orayı bir deneyelim.
Ama yok ki.
Orası çünkü çok büyük bir geniş alan. Böyle yemyeşil.
Bak burası da geniş.
Yankı giriş ne taraftandı? Bu taraftan mı?
Evet.
Şuradan gireceğiz herhalde, değil mi?
Şu en dipte yapalım.
Tamam, biraz kuru bir yer bulmamız lazım. Ya şu köşeye doğru bir gitsek mi? Böyle çok ortada olmasak da şurada böyle hani ne bileyim önümüz açık olsa istediğimiz oyunu oynasak falan, ne diyorsun?
Zaten önümüz çok açık şu an.
<laughs> Şurası iyi. Bence burası iyi. Şöyle hemen şimdilik bunu koyuyorum. Yankı. Evet, az eşya getirdik bu kez ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone yastığımız her zamanki gibi bizimle. Çadırımızı ne tarafa açıyoruz onu bir belirleyelim. Bu tarafa baksın değil mi?
Şu tarafa.
Yankıcığım bana yardım edeceksin herhalde.
Evet.
Çevirelim hadi. Yardım eder misin anneciğim şuradan? Yankı tamam işte, süper oldu.
Hı.
Arkadaşlar oldu. Çadırımız budur. Yankı ben içeri gireyim, sen eşyaları bana ver, düzenleyeyim içeriye hemen. Tamam mı? Hadi hemen battaniyeyi bir serelim. Hop düzeltiyorum Yankı'yı iyice. Yastıkları da alayım Yankıcığım.
Pandalı beni.
Pandalı tamam. Pandalı Yankı'nın.
Çünkü pandayı çok seviyorum.
Tamam peki. Senin de çantanı alalım anneciğim. Şunu da şöyle koyalım. Hemen bunu da açıyorum.
Hayır anne.
Oo Yankı, yeni sandalyem de harika.
Hayır anne.
Arada sen de oturabilirsin ama. Yani değişebiliriz sandalyeleri. Şimdi mi? <laughs> Ya hemen mi ya? Bu kadar çabuk da dememiştim yani. Neyse ki çadırımız da artık bittiğine göre Yankı, o zaman yerleşelim. Oh be Yankı. En sonunda çadırımıza yerleştik arkadaşlar. Bence artık keyif yapabiliriz.
Bence de.
Hak ettik arkadaşlar yani bunu. Yankı, senin için çok güzel bir sürprizim var. Arkadaşlar birazdan sizin için de çok güzel bir sürprizim var.
Neymiş o sürpriz? Ne?
Önce Yankı'nın sürprizi gelsin. Neymiş acaba? Hemen çantamızı açıyoruz. En sevdiğimiz içecek işte İçimino arkadaşlar.
Aa, şimdi çok seviyorum.
Yankı, hangi renk? Bütün renkleri var hem de. Hangi rengini istersin?
Ben bunu istiyorum.
Pembe mi, sarı mı?
Ben bunu istiyorum.
Kakaolu yani. Tamam, ben de belki diğerlerini de denersin daha sonra.
Arkadaşlar da soralım hangisini seviyor?
Siz hangisini en çok seviyorsunuz arkadaşlar?
Ben en çok kakaolu.
Yorumlarda yazabilirsiniz siz de.
Ben en çok bunu.
Yankı en çok kakaoluyu seviyormuş. Ben de ne alsam? Pembe alacağım galiba ya.
Tamam.
Pembe bir ne, rengi falan güzel ya. Tadı da öyle zaten. Arkadaşlar bu çilekli galiba.
Benimki de çikolatalı.
Evet çilekli. Seninki de çikolatalı.
Ben açtım bile. <laughs>
Hemen açıyoruz ve Yankı elim ayağıma dolaştı, heyecanlandım arkadaşlar. Gerçekten o kadar iyi geldi ki şu an yorgunluğumuza da.
Bana da.
Mis gibi ya.
Evet.
Pembeden denemek ister misin? Sevdin yani onu değil mi? Arkadaşlar Yankı'nın en sevdiği kakaolu zaten, asla değiştirmiyor. Sizin en çok sevdiğinizi de aşağıda belirtebilirsiniz dediğim gibi. Arkadaşlar o zaman gelelim sizin için biraz önce bahsetmiş olduğumuz sürprize. Arkadaşlar İçimino'nun oyunu da çıktı.
Ve bunu biz oynadık. Aşırı eğlenceli bir oyun. O yüzden sizlere de bahsetmek, duyurmak istedik ve çadırımızda aynı zamanda oynayalım ki sizler de bilin nasıl oynandığını, nasıl kayıt olunduğunu, nasıl giriş yapıldığını hepsini tek tek gösterelim istedik. Hadi o zaman Yankı, vakit kaybetmeden eğlence zamanı.
O zaman eğlence zamanı.
Arkadaşlar içiminoileoyna.com adresine giriyoruz. Ekranda gördüğümüz üzerinde başla yazan ok işaretine tıklıyoruz. Oynamaya başlamadan önce kayıt olmamız gerekiyor arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra oyuna başlıyoruz. Level'ları atlıyoruz, puanları topluyoruz, sürpriz hediyeler kazanıyoruz. Dilerseniz hep birlikte kayıt olalım. Sağ üstte görünen kayıt ol butonuna tıklıyoruz. Oyunun bizden istediği bilgileri doldurup hızlı bir şekilde kayıt olabiliyoruz. Giriş yap ekranında kayıt bilgilerimizi giriyoruz ve artık oyuna başlayabiliriz. Oyunda 3 adet haritamız bulunuyor. Birincisi muz dünyası, diğeri çikolata dünyası ve üçüncüsü çilek dünyası. Biz ilk olarak çilek dünyasını oynamak istedik ve bu oyunu seçtik. Oyuna başlamadan önce öğren butonuna tıklayarak oyunu nasıl oynamanız gerektiğiyle ilgili siz de tüm detayları öğrenebilirsiniz. Dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeden oyuna başlayalım. Hazırsanız koşmaya başlıyoruz arkadaşlar. Başla, seviye 1.
Ay sen bu oyunu bilmezsin. Bana ver.
Ya bir deneyeyim anneciğim ya, bir dakika. Aldım, gördün mü? Zıpla diyor. Hop. Arkadaşlar ilerliyoruz. İlerlerken de bir yandan içimino ya da çilek topluyoruz. Yerimizi değiştirmemiz gerekiyor tabii ki. O zaman çünkü o aldığımız içiminoları süremiz bitti. İçiminoları düşürmemek için arkadaşlar sağa sola daha böyle hızlı kıvrak hareketler yapmak gerekiyor. Şimdi Yankı'ya veriyorum.
Şimdi
Bakalım o nasıl yapacak. Evet, şimdi önümüzde bir çilek var, hemen zıplıyor arkadaşlar. Zıplıyorsunuz. Hemen içiminoları topluyor Yankı. Sağa sola kaçıyor. Çünkü aldıklarımızı, topladıklarımızı düşürmememiz gerekiyor.
ama illa sağa sola kaçmaya gerek yok. Yani zıplayabilirsin hepsini.
Evet, zıplayabiliriz.
Ana.
Ah, ne oldu? Potaya mı takıldı? Ne oldu öyle?
Bu da galiba.
Tamam, zıplayalım tekrar.
Heh.
Evet. Aa, tam alacaksın, alacak zannettim.
Aa. Hı.
Eğer herhangi bir engele takıldığımızda arkadaşlar elimizdeki topladığımız içiminoları düşürmüş oluyoruz. Onlar elimizden düşüyor. Zıplayıp kaçabiliyoruz tabii ki o engellerden de. Ya da sağa sola kaçmamız gerekiyor.
Allah.
Eyvah.
Süre bitmiyor hadi.
Ya bitmesin, ilerle. Hah, zıplayıp tepesinden alsaydın keşke Yankı. Of ya.
Bir daha oynayalım ya.
Eksi 100 arkadaşlar.
Bir daha oynayalım.
Eksi 100 de bitti.
Çok güzel. Arkadaşlar ben eksi 100 puan topladım.
Siz kaç puan topladıysanız lütfen yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, yorumlarda belirtebilirsiniz kaç puan aldığınızı. Gerçekten eğlenceli bir oyun çünkü.
Baba lütfen.
Biz biraz böyle yeni yeni böyle bilmiyorum elimiz mi alışmadı bilmiyorum. -100'de tamamladık oyunu, öyle bitirdik ama eminim sizler tekrar tekrar oynadığınızda puanlarınızı gerçekten böyle uçurabilirsiniz eminim. Yorumlarda da görmek isteriz, merak ederiz yani.
O zaman kamp videomuz devam etsin.
Kampımıza devam edelim biz. Eğlenceli oyunlar devam ediyor tabii ki. Yankıcığım oyun oynayalım mı?
Ay şimdi orada bir oyun gördüm galiba.
Başka... Ya ben biraz acıktım, yemek mi yesek öncesinde?
Evet ya.
Evet ya, bir şeyler yiyelim. Dur bakayım.
Orada bir oyun gördüm ben galiba.
Bu çantada yemek yok galiba ya. Bir dakika Yankı bu.
Ben orada bir oyun gördüm ben.
Ay inanmıyorum Yankı. Ay inanmıyorum, hiçbir şey yok ki. Ay bir tek bunu getirmişiz. Aa, arkadaşlar kruvasını bölüşelim mi Yankı?
Hayır
Aa ne demek senin? Ama bu çadırda birlikteyiz biz, o yüzden Yankı ya. Dur küçüğünü ben alayım. Dur tamam ben aldım, sen bunu ye.
ben büyüğünü.
Ya ay mis gibi de koktu be Yankı.
Mis gibi kokuyor ya. Kruvasanı çok seviyorum.
Ben de seviyorum. Nerede o İçimino'dan da alayım bir yudum. Yankı. Çok güzel oyunlarımız var.
Aa.
Vallahi bak bunlar sana arkadaşlar bir kere şurada bunlarla ne yapacağımızı tahmininiz var mı bilmiyorum.
Aa.
Yankı senin tahminin var mı mesela böyle bir şeyde?
Annem.
Çeşitli bir tık böyle biraz challenge'lar gibi bir şeyler yapacağız şimdi.
Herkes keşke bardak getirsin. Keşke bardak getirseydik ya.
Neden? Ha bardağı üfleyerek sokma oyunu geldi. Öyle bir şey değil bu. Bu başka bir şey. Hadi ye de gidelim. Yankı son yudumu nasıl attığını bilemedi arkadaşlar. Oyun için heyecanlandı çünkü. Bir dakika. Şimdi bu oyuna başlayacağız bu toplarla ama bir dakika. Bunun öncesinde Yankı bu kez taş kağıt makas yapmıyoruz arkadaşlar. O yüzden de dart getirdik. Bahçede dart yapalım. Hadi gel. Yankı bu daha portatif böyle diye bunu getirmek istedik. Şimdi en fazla puanı alan oyuna başlayacak. O oyuna geçeceğiz. Onun anneciğim nereye koysak şu dartı ya? Şöyle bir ağaç şeyi olsa da şöyle atsak değil mi yani? Okla vursak filan. Şunu açıyorum hemen. Hop.
Anne sandalye, anne şuraya yaslayalım, sandalyeyi yaslayalım.
Ay. Olur. Öyle de olur.
Evet olur.
Aynen ama biraz aşağıda olur sanki. Alçak ya o. Nasıl olur? Öyle ya, mecbur öyle yapacağız gerçi. Yankı buraya koysak böyle olur mu? Ne diyorsun? Buradan bak, burasını mı atalım yoksa burasını mı atalım?
Böyle.
Ha burasını atamayız ama bir dakika. Burasını atacağız, tamam mı? Bak şöyle. Şöyle yapalım mı? Şöyle. Durur mu acaba?
Ama ne aç aç.
Bak böyle durur mu? E tamam, bu kadar dursa yeter zaten bu kadar.
Aa, dur sen. Ben yeşil yeşil.
Yeşil mi? Tamam bir dakika uçlarını çıkaralım bir dakika.
Alıyorum.
Hı.
Çekeceğim.
Sonra batmaz.
Önce ben atsam. Önce ben atsam.
Belli bir mesafemiz olması gerekiyor. Bunu da al.
Önce sen aç. Önce sen.
İki tane. Ben mi atayım?
Önce sen. Önce.
Tamam puanlarımı toplayayım. Hiç giremiyormuş. Yani hiç giremeyebilir. 0 puan da alabilirim tabii ki. Bilemiyorum yani. Ay Yankı bende mi sıra şimdi? İlk ben atıyorum arkadaşlar. 1, 2.
3.
Ah bir dakika.
7.
7 ile 8 arası ama 7, 7, 7 siyahta 7. 7 puan aldım ilk atışımda arkadaşlar. Hemen alayım ki bu engel olmasın.
İkinci atışını alalım.
İki tane ok olduğu için iki kere atacağım.
7. Evet 7. 1.
7 bak buradayız yani. Yine aynı, tamam mı? 7 ve 1 8 oldum. Sadece 8 oldum. Dur bakalım. Tamam 8 puanı aldım. Yankı. Oo 9.
9. 9.
Tamam arkadaşlar 9 görüyorsunuz.
9. 9.
Tamam düştü ama olabilir.
9. 9.
Yankı onun uçlarını çıkardık mı?
Yo.
Ha çıkarmışız.
Çıkardık.
Tamam tamam.
9 9 9.
Bakayım. Evet çıkarmışız.
Annem bir şey söyleyeceğim. Zaten 9 olduğum için her türlü ben kazanacağım.
Ne? Ay evet ya. Aa!
Zaten senin bir şansın yok.
Ben de diyorum ki ikinciyi at. Yankı başlıyor oyuna. Yankı kazandı zaten. Şimdi arkadaşlar hedef vurmadan sonra bakalım bunu kim kazanacak? Şimdi Yankı buna ilk başlıyor. İlk başlıyorsun anneciğim oyuna.
Anne galiba şöyle mi?
Ne?
Bak şöyle bir şöyle bir oyun geldi bak aklıma.
Söyle tamam. Heh, dur tahminle bakalım. Evet. Ya bir dakika bir dakika bir dakika.
Dur dökelim şunları.
Ya hayır bak şimdi.
Yok.
Bak şimdi bir dakika.
Ya annem dur.
Ya dökmüyoruz Yankı, ikiye ayırıyoruz.
Ah. Dur bir.
Şimdi kaç tane top varsa ikiye ayırıyoruz onları.
Dur annem ben biliyorum bak.
Ya tamam bak.
Şöyle oyun oynayayım. Bu başka olsun.
Ne? Ya bir sana bir bana yapacaktım ya.
Hayır ya bak şu.
Hemen şey yapacaktı işte.
Ben mavi alacağım. Annem şöyle bir oyun geldi aklıma. Sen mavi, sen ne olacaksın? Beyaz mı?
Sarı ama beyazı da alacağım. Sen de alacaksın beyaz.
Sen beyaz olacaksın.
Beyazı ikiye böleceğiz yani.
Hayır, benim aklıma şöyle bir şey.
Tamam.
Sıra sıra değil, her zaman sokacağız oraya, tamam mı? Ama bir sırayı önce bitiren kazanır.
Hayır bak. Ya tamam onu da başka bir gün oynarız ama bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şimdi sen başlıyorsun ya oyuna.
Ha.
Ben şimdi sana bu şekilde tutuyorum. Onları hepsini kucaklamana gerek yok.
Ha.
Alabilirsin sonra. Bir tanesini al.
Tamam.
Şimdi ben tutuyorum tamam mı bunu senin boyuna göre.
Tamam. Evet.
Şimdi çok da yakın olma, öyle böyle gelme. Bak şimdi böyle kaçta kaç yaparsan o. Tamam mı? Kaç tane topun var? Bir dakika onu hesaplamadık. Burada kaç? 2, 4, 6, 8 tane burada var. 10, 12, 15. Bak 15, 15 tamam mı? O sarılarla beyazlar benim, mavilerle beyazlar senin.
Tamam.
Hadi.
Tamam.
15'te kaç yapacak arkadaşlar Yankı göreceğiz.
Oo. Hadi ya.
Boş. Hadi bakalım.
Hadi ya.
Boş. Boş. Biraz daha anneciğim. Tabii rüzgarın da etkisi var. Oo, 1. 15'te 1 oldu şu an.
Hadi ya.
Hadi bakalım. Ya olmuyor. Eyvah bu oyunu ben kazanırım. Ben sana diyeyim. Acele etme o kadar bitiyor toplarım bitiyor. Ya Yankı.
Ya ama annem.
Ya inanmıyorum.
Ya ama annem ya.
Ya ama ne yapalım?
Haksızlık ama.
Haksızlık falan değil.
Tamam. Sonuncu yatacak birazdan.
Ya ama anne.
Ya anneciğim ama hayır.
Ya.
Ama sen böyle yapıyorsun Yankı.
Ya. Ya. Ya zaten öyle atılır ya.
Bak şöyle bir şey yap o zaman diyeceğim ama rüzgarın da etkisi var arkadaşlar.
En baştan. En baştan. En baştan.
En baştan olmaz. Şimdi sen tutuyorsun. Bakalım ben <laughs> yukarı kaldırıyor bir de, tamam. Ama benim boyuma göre doğru. 15'te kaç yapıyorum? Bekleyin. Oo, olmuyor. Ya öyle eğik tutmak yok. Dik anneciğim, düşer o zaman. Evet. Ya olmadı. Aa. Ya olmuyor, zıplıyor. Aa. Aa, bir. Bir tane attım. Olmadı yine. Allah'ım ne olur ya. Aa, bitiyor top, bitiyor. Ya Yankı kaçırıyorsun, ne yapıyorsun? Aa. Ya aa, 3 tane topum kaldı. Ya inanmıyorum. Ya nasıl zıplıyorsun oradan? Ya of be, bir berabere kaldık arkadaşlar ya. Gerçekten bir bir berabere kaldık.
Futbol.
Hemen hızlıca toplayalım bunları ama. Rüzgar uçurur çünkü bunları. Hadi Yankıcığım topla sen de. Bacaklarım tutu. Ya ne yapıyorsun? Aa, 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 aa. Ya. Ya Yankı. Ya. Ya Yankı. Ya yakalayacağım şimdi. Ya Yankı. Ya topla şunları, hala atıyor ya. Ya atıyor hala.
Dur atayım ya.
Of. <laughs> Ya sandalye var Allah'ım ya.
Hayır, hayır ben senin.
Yankı ne? Ben mi kalkacağım buradan?
Evet.
Ya Yankı ya. Ya bak gideriz, bak buradan yamuluruz, çekil şuradan.
Kız.
Aa, yuvarlayacak beni burada.
Kovdum seni burada.
Arkadaşlar bu zaten bak şimdi bak. Bak şöyle o kadar meyilli ki zaten gitmeye, birazcık şurada. Dur dinleneyim, of be.
Ah be, burası çok rahat.
Ay benim biraz keyfim kaçtı tabii ama olsun, burası da rahat ya. Burası da iyi yani.
Anne,
Ne oldu? Ya ne?
bir tane daha oyun gördüm orada.
Ya Yankı bir dinlendirmedin, oyundan oyuna koşturuyorsun beni ya. Dur. Dur bir dakika, ne oyunu gördün? Arkadaşlar kesin şeyi gördüm. Bir dakika ne? Ha şeyi gördü. Tamam ben de diyorum ki ne gördü? Yankı çorabın falan çıktı ya. Asılıyorsun yani. Bakayım. Ya, arkadaşlar bu oyunu çok sevdiğinizi biliyorum. O yüzden çantaya bunu da atmıştım. Bunu da oynarız diye. Geç de olsa oynayacağız değil mi Yankı? Şimdi arkadaşlar Anneciğim hazır mısın?
Evet.
Bak taktığın zaman böyle çok gergin olduğu için bunları...
Maymun ağız, maymun ağız <laughs> olacak.
Ya evet, bir komik oluyor, bir tuhaf oluyor, evet.
Maymun ağız, maymun ağız.
Şimdi hazır mısınız arkadaşlar?
Anne bir şey söyleyeyim.
Hazır mısınız?
Ay, arabanın bagajında kalmıştık ya.
Takıyorum.
Onun fotoğrafını görenler şu an maymun ağız demiştir. Onu söyleyeyim.
<laughs> Evet, öyle.
<laughs> Maymun, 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 maymun ağız.
Ya Yankı. Arkadaşlar ağzım yırtılmak üzere.
<laughs>
Sen bunları bilebileceksin bak, söylüyorum.
Yırtık ağız, yırtık ağız, maymun ağız.
Arkadaşlar yırtılacak gerçekten.
<laughs>
Ay yapamıyorum. Heh, yattı. <laughs> Yattı arkadaşlar şimdi. Daha kolay bir şeylerse.
Bye.
Çiğnleri daha sulamadan ıslığı kapatma. Söyle. Ya gülme söyle. Ya söyle.
Suları hızlı hızlı rahatla ısladım. <laughs>
Değil. Hayır. Vade hiç yok vade. Bu nasıl davet Muharrem? Vade hiç yok vade. Bu nasıl davet Muharrem?
Madene gittim madem.
<laughs> Ya Allah değil.
<laughs>
Kağıtçıdan kağıt söyledi, hasta getirdi.
Keyapçıdan
Kağıt değil, kağıt. Kağıtçıdan kağıt söyledi, hasta getirdi.
kiracıdan kiracıdan kira ödedim.
He. He.
Bana pasta getirdi.
Sonu yaklaştı, başı gitti yani. Dur. İnci inci pirinçler haharaladı.
İnce ince pirinçler haraladı.
Heh. <laughs> O biraz zor da, aynen.
<laughs>
Füzeleri müzede gösterme. Füzeleri müzede gösterme.
Füzeleri füzede gösterme.
<laughs> Yaklaştı, o da güzeldi. Arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun olabilir ama inanılmaz konuşmanızı engelliyor ve şu diş etlerinize çarparsa eğer, yani ben çok gülersem canım yanıyor.
Maymun ağız oluyorsun.
Önemli olan karşıdakinin gülmesi oluyor aslına bakarsanız. Arkadaşlar öyle yani. Bugün bir çadır videosunun daha sonuna geldik. Biz bugün çok eğlendik. Umarım sizler de bizimle birlikte eğlenmişsinizdir. En çok da İçimino'yla oyna oyununa ben bayıldım Yankı. Ne diyorsun?
Ben de.
Çok güzel puanlar elde ettik bizce. Arkadaşlar sizler de aşağıda açıklama kısmında bıraktığımız linkten İçimino'yla oyna linkinden oyuna gidip kayıt yaptırabilirsiniz ve şahane puanlar elde edebilirsiniz. Hatta bunları da yorumlarda belirtirseniz bizler de görmüş oluruz. Öyle yani arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz ve beğeni yorumlarınızı muhakkak bekliyoruz videomuzun altına. Daha çok çadır videosu gelsin ya da şurada gelsin, orada gelsin, nerelerde gelsin diyorsanız da bunları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.
<laughs>
Seviyoruz. Bye bye. Bye bye arkadaşlar.